Merhaba arkadaşlar. G P Oyuncak YouTube kanalına ve tabii ki Şirinler Köyü'ne hoş geldiniz. Bugün yine hep birlikte çok eğleneceğiz. Şirinlerin yapması gereken birkaç işi var. Bakalım nasıl üstesinden gelecekler. Hadi başlayalım. Bugün Şirinler Köyü'nde harika bir gün. Hep birlikte köy meydanında eğleniyorlar. Ne güzel bir hava, ne güzel bir eğlence. Beraber oynamak çok keyifli. Ay, hep beraber olmak çok eğlenceli. Harika bir gün bugün. Evet, çok iyi zaman geçiriyorum. Benim tatlı şirinlerim. Birlik ve beraberlik her zaman güzeldir. Haklısın Şirin Baba. Ama şimdi görevlerimizi yerine getirme zamanı şirinler. Köyümüzde yapmamız gerekenleri bitirdikten sonra yine bir araya gelebiliriz. Doğru söylüyorsun Şirin Baba. Gidelim o zaman. Şimdi şirinler için çalışkan olma ve köylerini güzelleştirme vakti. Bakalım ne yapacaklar? Şirinlerin hepsinin farklı farklı görevleri var. Bu görevler Şirinler Köyü'nü güzel ve düzenli tutmak için önemli. Herkes işini güzelce yaparsa şirinler daima rahatça yaşarlar. Sorumluluklarımızı yerine getirmenin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz, değil mi arkadaşlar? Süslü Şirin biraz tedirgin olsa da bitkilerle ilgilenmeye başladı bile. Bitkilerinin çok güzel görünmesini ve mis gibi kokmasını istiyor. Ama o da ne? Aniden dönüşüm diyarından süper süslü Şirin geliyor. Merhaba Süslü Şirin, ben senim ama başka bir diyardan. Ama bu nasıl olur? <laughs> Oldu bile. Sana yardımcı olmak için geldim. Neden endişelisin? Bitkilerini sulamakta zorlanıyorsan sana yardımcı olabilirim. Aa, teşekkür ederim. Gerçekten çok endişeliyim. Ne kadar su vermeliyim ya? Az verip kurutursam? Hiç merak etme. Bitkiler çok sever suyu. Bak, hemen halledeceğim. Ve işte bitkiler canlanıyor, güzelleşiyor ve parlıyor. Süslü Şirin çok mutlu. Teşekkürler süper Süslü Şirin. Hadi gelin bakalım Usta Şirin neler yapıyor. Öbür tarafta Usta Şirin odun kesmeye çalışıyor ama birazcık zorlanıyor gibi. Ona da yardım edecek harika bir arkadaş gelir mi dersiniz? Doğru bildiniz. Bakın, dönüşüm diyarından uçan Şirin geldi. Merhaba Usta Şirin, ben dönüşüm diyarından geldim. Nereden dedin? Ama niye? Sana yardım etmek için elbette. Hadi bakalım bu odunları birlikte keselim. Senin gücün yeter. Sadece biraz cesaret lazım. Ama... Ama bu odun çok sert. Ne yapacağım? Gücüm yetmeyecek. Bu yüzden buradayım usta. Ver bakalım. Çok teşekkür ederim. Yardıma hep hazırım.
Ve işte odunlar hazır. İşlerini bitiren şirinler tekrar köy meydanında buluştular. Çok rahatlamış görünüyorlar. İşimi bitirdim. Şirin bahçemizin bitkileri harika oldu. Ben de odunları kesebildim. Biliyor musunuz? Dönüşüm diyarından gelen süper süslü şirin bana yardımcı oldu. Ve bana da uçan şirin. Dostlarımız topluca bize yardıma gelmişler. Harika düşünmüşler. İşlerimizi güzelce bitirdik onlar sayesinde. Birlik olmak ne güzel. Evet öyle. Hadi diğerlerini de bulup biraz oynayalım. İşte bu kadar. Hep birlikte işlerini bitirdiler ve ne kadar güçlü olduklarını fark ettiler. Çünkü unutmayın, ne kadar zorlu olursa olsun yardımsever arkadaşlarla her işin üstesinden gelebiliriz. Bugün şirinler ve dönüşen şirinler hep birlikte çok eğlendi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Daha fazla macera için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.